Bilindiği üzere esnaf sanatkar tam işlerin açılacağı bir mevsim, paraya ihtiyacı olduğu bir mevsim. Ancak bilindiği üzere taşkın haciz formülü esnafı mağdur ediyor. Dolayısıyla yapılan hacizde borcu 10 bin lira olduğunu varsayın, bütün gayrimenkullerini, arsasını, evine, dükkanına, bankadaki paraya, aslında ödeyeceği para miktarından daha azını sadece blok etseler vermiş olduğu hacizin olduğu rakamı problem ortadan kalkacak. Ama bütün mal varlığını vereceksiniz. Ondan sonra mahkemeye müracaat edeceksiniz vesaire. Bunu düzeltin, işte borcumu yatıracağım ama bankaya gittiğiniz zaman hesabınızda para var. O paradan alınmıyor. Bütün mal varlığınızı el koyuluyor. Hem adaletsiz oluyor. Bunun için diyoruz ki esnafın kredi ulaşmasının önündeki engellerin kalkmasıyla birlikte yapılan yapılandırmalarda hep devletin aynı zamanda vatandaşın devlete olan borçlarının önemli bölümü de ödenmiş oluyor. Şimdi artık devletimizin böyle bir hamle yapıp esnaf, sanatkar, tüm çalışanların borçlarını, kamuya olan borçlarını, sosyal güvenlik kurumlarına olan borçlarını vesairelerini bir taksite, bir periyota bağlansa tahmin ediyorum ki bunun adı af değil, bunun adı sicil düzeltme. Dolayısıyla da bu borçlarından hem vatandaşımız hem esnafımız kurtulsa, hakkaniyetli bir şekilde tekrar işini devam ettirse. 20 senelik, 30 senelik, 10 senelik firmalar, insanlar olmuş ki sigortayı zamanında yatıramamış. Bir bakıyorsunuz ki Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan gelen e-hacizle birlikte bütün hesaplarınızda bloke. Hesabınızı çekeceksiniz. Bugün para var, çekiniz var. Gideceksiniz oraya, çekinizi karşılığı yok deniyor. Niye? Burada benim mevduatım var, param var kardeşim. İçinde ne kadar borcum varsa onu kesin diyorsunuz. Olmaz diyorlar. Evvela git, kapat, ondan sonra gel. Benim param bankada diyoruz da bundan daha kuvvetli bir teminat olur mu? Böylelikle esnaf mağdur oluyor. Buradan sesleniyorum değerli Maliye Bakanımıza. Siz bu insanların çalışma hayatını engelliyorsunuz. En azından bunlara böyle bir uygulamadaki aksaklığı düzeltin. Vatandaş, esnaf karşı karşıya gelmesin. Hem borçları ödensin hem de söylediğim gibi zamanında devlet tahsilatını yapsın. Bununla birlikte yapılan işlemin esnafı hem rahatlatacak hem piyasadaki Alacaklarını toplamasına bir zaman dilimi olmuş olacak. Hem diğer kredilere ulaşması kolaylaşacak. Şimdi esnaf için biliyorsunuz devletimiz özel bir kredi modeli uyguluyor. Ancak böyle geçmişte bir kredi borcunuz varsa veya işte zamanında ödenmeyen bir borcunuz varsa Merkez Bankası tarafından kaldırılmıyor. Bunun için krediye ulaşamıyorsunuz. İşinizi, eksiğinizi, dükkanınızı tekrar canlandırmak istiyorsunuz. Ekonomiye katkı sunmak istiyorsunuz. İstihdama katkı sunmak istiyorsunuz. Bu bayram arifesinde tahmin ediyorum ki Maliye Bakanımız, hükümet bu konuda bir adım atar. En azından insanların sosyal güvenlik borçları da dahil olmak üzere birçok borcun tahsilatı, devletin alacakları, vergi alacakları vesaireler en azından toplanmış olur. Bilindiği üzere geçen seferki yapılan yapılandırmada 41 milyar liralık bir tahsilat gerçekleşti. Hem insanlar işine gücüne hem de tabii mağduriyetinin önlenmesiyle ilgili hizmetleri almak için de olumlu bir gelişme oldu. Biz bunu bekliyoruz artık.